Türkiye'nin madenleri konusuna devam ediyoruz. Boksit, diğer ismiyle alüminyum. Alüminyumun ham maddesi olan boksit, hafif ve dayanıklı olduğundan uçak sanayisinde, otomobil, ev eşyaları, elektrik, elektronik sanayisinde, konserve ambalaj sanayisinde, izolasyon malzemelerinin yapımında ve inşaat sektöründe kullanılmaktadır. Türkiye'deki boksit yataklarına bakacak olursak, Konya Seydişehir, Zonguldak Kokaksu, Antakya Payas'ta rezervleri bulunmaktadır. Kurşun ve çinko. Kurşun ve çinko madenleri genellikle bir arada bulunur. Kurşun akü imalatında, yeraltı haberleşme kablolarının izolasyonu, benzin içindeki oktanın ayarlanması, renkli televizyon tüpleri ile mühimmat yapımında kullanılmaktadır. Çinko en çok galvanizlemede kullanılmaktadır. Tekrar ediyorum, çinko en çok galvanizlemede kullanılmaktadır. Türkiye'de kurşun çinko yatakları neresidir? Bakalım. Balıkesir Balya, Çanakkale Yenice, Elazığ Keban, Bolkar Dağları, Kayseri Zamantı, Yozgat Akdağ Madeni ve Doğu Karadeniz'de yaygın bir şekilde görülmektedir. Manganez. Manganez yer kabuğunda genel olarak demir, baryum, kobalt ve çinko cevherleri ile birlikte bulunur. Manganez demir çelik sanayisinde çeliği sertleştirerek sert ve dayanıklı sanayi çeliği üretimi ile kimya sanayisinde kullanılmaktadır. En önemli manganez yatakları Denizli Tavas'ta bulunmaktadır. Barit. Baritin yüzde seksen beş doksanı sondaj sektöründe kullanılmaktadır. Ayrıca boya yapımı, cam, plastik ve seramik sanayisinde X ışınlarını zararsız hale getirme özelliğinden dolayı röntgen çekimleri, nötronları engelleme özelliğinden dolayı atom reaktörlerinde kullanılır. Ülkemizdeki barit yataklarına bakacak olursak, Antalya, Alanya ve Gazipaşa'da, Kahramanmaraş, Elbistan, Çanakkale, Eskişehir, Giresun, Muş'ta bulunmaktadır.
Fosfat. Fosfat kayasının yüzde seksen beşi gübre olarak, yüzde on beşi de yem, gıda, deterjan, alaşım metalürjisi, kağıt, kibrit, harp ve kimya sanayilerinde kullanılmaktadır. Ülkemizdeki fosfat yataklarına bakacak olursak Mardin Mazıdağı, Adıyaman, Bingöl, Şanlıurfa ve Bitlis'te yatakları bulunmaktadır. Tuz. Türkiye tuz yatakları bakımından zengin bir ülkedir. Tuzun önemli kullanım alanları insan gıdası, hayvan beslenmesi, dericilik, konservecilik, kimya sanayisi ve buzlanmaya karşı karayollarının tuzlanması şeklinde sıralanabilir. Türkiye'de tuz üretiminin yüzde yirmi sekizi İzmir Çamaltı'nda, deniz suyundan yüzde altmış dördü Tuz Gölü, Seyfe Gölü, Palas Gölü'nden, kalanı da kaya tuzu yataklarından karşılanmaktadır. Türkiye'nin önemli kaya tuzu yatakları Çankırı, Gülşehir, Yerköy ve Tuzluca'da bulunmaktadır. Bu dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.